Arkadaşlar tırnak seçeceğiz.
Evet.
Bakalım en güzel tırnağı kim seçecek?
Asra ben çek.
Bu ne ya böyle bıyıklı mıyıklı 10.
10.
<laughs> İğrenç bir şeydi.
<laughs> İğrenç evet. Sıra sende.
Oy 9.
<laughs>
Çok kötü. Aa, evet 6 diyelim.
6. <laughs> Çok kötü. Ne alaka?
Çok iyi de değil. Buna da 7 diyelim.
Yani.
Belki daha güzel çıkar.
Ben sıra.
Ha, bu fena değilmiş.
4.
Evet buna 4 diyebiliriz.
<laughs> Çok kötü.
Yani 5 diyelim hadi.
Çok kötü.
Belki daha kötüsü çıkar. O zaman buna 3 diyelim buna.
Hele bunun için güzel 3. 1.
Emin misin?
Evet 1 çok güzel.
Daha güzeli çıkar belki.
Çok güzel. Hayır çok güzel.
Daha güzel çıkar. İyi hadi 1 diyelim. Ya.
2 2 2 2 2 2.
Yok ya 8 diyelim. Ya Umay hiç güzellerini seçmedin.
Bunu da yani.
Bu da 8 oldu.
<laughs>
Arkadaşlar beğendiniz mi? Ben pek beğenmedim sıralamayı. Daha güzelleri olabilir.
Ben beğendim, çok beğendim.
Bir numarayı hiç beğenmedim. Sizce bir hangisi olmalıydı? Bence 8 1 olmalıydı. 8'i beğendim ben.